Adam ormanda yetişti oğlum.
Konuş lan sikeyim.
Siki Borovets.
Amcık ağzı. Şşş. Lan kontrolünü namzuyla geçen kim?
Metin.
He? Kopya çekmeden.
Gospodin Brown.
O kim? Tanıyoruz mu biz?
Gayet yakından tanıman lazım aslında.
Bak sen.
Geçen geceden.
Allah Allah.
Hmm.
Adana'ya uğramış mı? Sakin amına koyayım.
Bu şey ya makas.
Bu da efekt oldu.
Makas.
Arka plan yaptık oğlum.
<laughs> He?
Ha.
Hanzo gibi oldum lan.
<laughs>
Dur bakalım. Yok lan Hanzo'da daha çok kıl var.
Sabaha kadar keseriz bu adamın kafayı vallahi ben size söyleyeyim.
Sikerim oğlum.
Oğlum vuruyorum vuruyorum bir sike yaramıyor ki.
Olur mu lan, şuna baksana.
Arada makineyi salladı, içindeki kıllar dökülsün.
Mazlum.
Yok kıl yok ki içinde.
Ve arasına kaçıyor, arka tarafına. Tarağın arkasına.
Oğlum. Ya sen nereye kapanıyorsun dayı?
He?
Şöyle bana doğru bak azıcık ya.
Adam tıraş ediyor, işkence çekiyor lan.
Amına koyayım belim ağrıdı.
Şş, hostel filmine döndü amına koyayım. Mazlum bağlayın tam hostel filmi.
Hı, gidiyor.
O siktir. Ne oldu lan öyle?
Ne köpek var lan bu?
Mazlum, benim gibi saçtan <laughs> hoşlanıyor musun?
Oğlum çok kötü yapma Erman ha.
Yok
Hacı.
Oğlum zaten tarak var.
kurbanlık koyun gibi oldu. <laughs>
Nasıl olursa hepsi aynı olacak. Korkma.
Her taraf aynı olacak. Hata almayacak, sen rahat ol. Hatasız bir saç olacak. Kısa olur belki ama hatasız olacak.
Çok mu kısa lan?
Hatasız.
Bakayım.
Oya'ya gitmek için
Denen
Yara
çok geç.
kul olmaz.
yemiş.
Oya'ya gitmek için çok geç kaldık mı?
Hatanla sev
Ha?
Bir şuradan açtık bak biraz yer fark ettiyseniz.
beni.
Oyanın amını yiyeyim ya.
Tenten oldu lan.
<laughs> İyi tenten olsa gene iyi.
Bir yakışacak yakışacak.
Erman bak saçı kazıttırma bana, başka hiçbir şey istemiyorum.
Zübeyir oldu amına koyayım. Zübeyir.
Ya bir yakışacak be ya sana.
Lan Mazlum.
Vallahi yakışacak.
Ziya'yı tanıyor musun?
Yeminle yakışacak.
Hmm. Benim sünnetçiydi.
Allah Allah.
Valla.
Kirven kimdi?
He?
Basayım. Kirven kimdi?
Ya bu adam amına koyayım tuvalete kestiriyor kendini. Dön oğlum bana dön ya.
Abuzer Kömürcüymüş kirvesi.
Şuraya bak ya.
Ha?
Ay.
Abuzer Kömürcüymüş kirvesi mazlum.
Makine mazlum kestikten sonra makine açacağız.
Amına koyayım ya.
Başka kim var? O Dursun nerede lan?
<laughs> Çöp atmaya gitti.
Allah Allah.
Oğlum baban sana çok sövecek lan.
Beni sikecek. Ben bu tatile gitmiyorum Türkiye'ye zaten.
Ulan Domakinka'nın köpeğine benzedim mazlum.
Onun götten kan geliyordu. Sende var mı?
Ya diğer adamlara baksana. Saçları çok mu uzun mazlum? Boş ver.
Bir ay önceki fotoğrafı göstersene.
Ne var lan bir ay önce?
İki tane tel var onun kafasında da. Adamda saç gördün amına koyayım.
Oğlum sen ondan giriyorsun, adamdan bir tel bir tel eksiliyor.
Öyle ya.
Görmüyor musun saçı?
Ya tek sevindiğim nokta şu kepekten kurtulacağım.
Ha, işine yarayacak oğlum bu iş.
Dur ne yapayım?
Oğlum kepek saçla ilgili bir sorun değil. Kafa derisiyle ilgili bir şey.
Salak saç uzun olunca benim saça su girmiyor.
Daha da çoğalıyor. <laughs> Su girmiyor amına koyayım.
Senin saça hiçbir şey girmiyor. Balta girmiyor lan.
Ya göt de öyle işte. Sizin götler gibi laşka değil.
<laughs>
Galatasaraylı Sabri'ye benzedi amına koyayım.
Berkan
Bir dakika dur.
O ne?
Edin moment bacanak.
He?
Bak bacanak.
Berkan.
Yara yedim.
Dur dur. Dur bana bak bana. Şşş.
Sikeyim bana lan nasıl oldu?
Bana bak oğlum.
Mazlum, Ronaldo'ya benzedin lan.
Abo.
Mazlum. Oğlum.
Bizim köyde bir Topal Hüseyin vardı, aynısı olmuş.
İyi 3 ay.
Bakayım mazlum bir dön bakayım.
3 ay tıraşa para vermeyeceğim.
Mazlum dönsene lan.
Daha ne istiyorsun amına koyayım?
<laughs>